Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pardon bir saniye. Pardon, canlı yayında böyle aksilikler oluyor işte. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 24 Mart astrolojik gündem ve 25 Mart'ta Mars'ın Yengeç Burcu'na geçiş sürecini bir ay boyunca yaşayacaklarımızı aşağı yukarı evrenin, gezegenlerin bize nasıl bir enerji vereceğini bugün yayınımda anlatacağım arkadaşlar. Önce kısaca 24 Mart astroloji gündem Cuma gününden başlıyorum arkadaşlar. Cuma günü boyunca Ay Boğa burcunda ilerliyor. Gün boyunca sabit fikirliyiz, alışkanlıklarımıza düşkün, konfor alanından çıkmak istemeyeceğimiz, güzelliğe, estetik zevkimiz çoğalabilir, iştah açılabilir arkadaşlar. Bu birkaç gün için, iki gün için yemek içmek isteğimiz artabilir. Buzdolabının önünde bulabiliriz kendimizi arkadaşlar gece gece. Ay Boğa'dayken...
Merve Hanım selamlar iletiyor.
Merhaba Merve. Merhabalar, hoş geldin. Ay Boğa'dayken yeme içme isteği artabilir. Özellikle tatlı ve karbonhidrat isteği çoğalabilir zaten Ay Boğa'dayken. Birçok kişi kendini test etmiştir. Zaten rejime başlamak için de uygun zamanlar değildir Ay Boğa'dayken. Ay Boğa'dayken önemli olan kilomuzu korumaya çalışmak, iştahımızı baskılamaya çalışmaktır. En önemli olan şey. Ay Boğa'dayken yemek içmeye, tembellik yapmaya meyilli oluruz arkadaşlar. Maddi güvenliğe, istikrara sıkıldı Max bizden. Çok konuşmuşum. Pardon Max. Maddi güvenliğe, istikrara önem veren bir yapı içinde oluruz. Evimizi güzelleştirmek ve kendimizi iyi hissetmek için değişimler yapmak isteyebiliriz bugün arkadaşlar. Bu nedenle yapacağımız alışverişler ve harcamalar da abartılı olabilir, lükse kaçabiliriz. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ay Boğa burcu vücudu temsil ettiği bölgeler alt çene, kulak bölgesi ve boğazımız ve boynumuzu ilgilendiren bölgedir Boğa burcu. O yüzden özellikle bu tip konularda rahatsızlık olanlar, kulak rahatsızlığı, alt çenede diş yaptırma sorunları, sıkıntıları olanlar ve boğaz, tiroid ve boğaz enfeksiyonları için riskli bir iki gün önümüzde arkadaşlar ve sindirim sistemimiz hassas olabilir. Biraz iştahımız arttığı için karıştırabiliriz bazı şeyleri. Yememize özellikle yiyeceğiniz şeylere özellikle dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar.
Günün diğer açısı Ay Kuzey Ay düğümüyle kavuşum halinde. Henüz etkili olduğu sabah şu saatlerde kadersel bir işbirliği içerisinde olma, topluca bir araya gelme potansiyelimiz aktif arkadaşlar. Günün ilk saatlerinde riskli gelişmelere açığız. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Ay ve Venüs'ün konumları ve sabitlerle etkileşimleri ikili ilişkilerde, ortaklarda ve birlikte hareket edilen konularda kadersel kararlar ve konuşmalar yapılabilir arkadaşlar. Adımlarımızı düşünerek atmanızı öneriyorum. Farkında olun bu konuda. Ay Venüs kavuşumu ilişkiler için destekleyici açıda. Bu saatler öğlen saatleri sevgimizi ifade etmek, keyiflerimiz için para harcamak ya da sanatsal faaliyetlerimizi somutlaşmak adına kullanabilirsiniz. Sevgi alışverişi içerisinde bulunabileceğimiz ortamlara yardımlaşma temalarının devrede olacağı bir öğlen saatleri yaşayacağız arkadaşlar. Akşam saatlerinde ise Ay Uranüs'le kavuşuma doğru ilerliyor. Şaşırtıcı açıklamalar, haberler duyabiliriz. Özellikle politik konuda şaşırtıcı haberler akşam saatlerinde gelebilir. Zaten bugün cuma biliyorsunuz, ekonomi borsa için uyarıyorum zaten. Akşam kapanış saatlerinde bazı haberler duyulabilir ve Türkiye'de yurt dışı piyasalarında, o yüzden borsayla uğraşanları özellikle uyarmak istiyorum bugün için. Öte yandan dediğim gibi arkadaşlar bugün yarın Mars Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. 7 ay boyunca Mars İkizler Burcu'ndaydı. Diyeceksiniz yani bu Mars bir ay boyunca Yengeç'te kaldı ama İkizler'de 7 ay kaldı. Nasıl bu iş? Yengeç ileri gitti, geri gitti. İkizler'deyken bayağı bir 7 ay bizi iletişim konusunda çok agresif, çok sinirli bir yapıya içinde bulduk 7 ay kendimizi.
Merve Hanım selamlar iletiyor ve hayırlı cumalar diyor.
Teşekkürler Merveciğim. Teşekkürler, size de hayırlı cumalar. Dediğim gibi öte yandan bugün Mars İkizler Burcu'nun son derecesinde son derece risklidir. Dediğim gibi bu borsa ve siyaset politika konusunda agresif iletişim ve açıklamalar olabilir. O yüzden özellikle uyarıyorum bu konuda. Sizi bu konuda eğer para borsada uğraşıyorsanız, o yapıyorsanız, paranızla bir şeyler yapmaya çalışıyorsanız özellikle bu cuma günü için kapanışta Mars'ın da bir de son derecesinde olmasından dolayı iletişim ve agresif değişik haberler duyabiliriz. Siyaset ve ekonomi konusunda iletişimin son dakika golleri yiyebiliriz arkadaşlar. Kendi özel hayatımızla ilgili bireysel olarak da diğer yanda özellikle trafikte sakin olmanızı öneriyorum. Bu Mars'ın ikizlerdeki son derecesinde olmasından dolayı. Diğer yandan Mars Yengeç transiti 25 Mart ve 20 Mayıs arasında olacak arkadaşlar. 2 aya yakın bir süre. 25 Mart yarın 13.46'da Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Zihinsel enerjimiz çok aktif olduğu, Kararsız, belirsiz durumlardan geçtiğimiz, konuşarak, yazarak farkındalıklar kazandığımız, sözlerin davranışlara nasıl döküldüğünü önem verdiğimiz karmik 7 aylık yolculuğumuzu geride bırakıyoruz İkizler Burcu'ndaki Mars'ın geçişiyle. Fakat geçişi zamanında 7 aylık bir sürede, fakat şimdi zorluk yaşayacağız. Gelen Mars mı transiti mi zorlu yoksa giden Mars mı ikizler mi zorluydu, onu yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Bakalım bakayım. Özellikle Oğlak, Koç ve Terazi burçları etkilenecek bu durumdan.
Mars yengece mi geçiyor diye sormuş Merve Hanım.
Evet, Mars yengece geçiyor. Mars gezegeninin yengece geçmesi, yengeci etkilemesi, yani Mars'ın gezegeninin yengeç karakterine bürünmesi anlamına geliyor. Bunu ayrıntılı şekilde anlatacağım zaten. Mayıs'ın 20'sine kadarki süreç yarın 25'inde zaten biri, bakayım yeniden. Saat 13.46'da Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Özellikle dediğim gibi yengeçler, oğlaklar, koç ve teraziler çok fazla etkilenecek bu durumdan. Bu süreçte duygularımız, davranışlarımızı yansıtırken şefkatli, merhametli, koruyucu davranışlarda bulunabiliriz. Anladığımız ve anlaşıldığımızı hissettiğimiz yerlerde kendimizi aşabilir, duygusal güvencede hissetmediğimiz yerlerde kabuğumuza çekilebiliriz. Biraz alınganlık yapabiliriz. İlişkilerde eril enerjimiz değişken, duygusal güvence için hareket etmek isteyebiliriz. Aidiyet arayışımız artarken köklenmek, aile kurmak, ev sahibi olmak, bebek sahibi olmak gündemimizde olabilir arkadaşlar. Bu konuları düşünenler için daha bir iki ay sürecinde daha fazla bu istek yüksek seviyeye ulaşacak duygu. Evet canım.
Ruhsal olarak da etkilenecek mi peki diyor, iyi ya da kötü olarak diyor Merve Hanım.
İki yanda da her zaman bir burcun hem iyi gölge yönü hem de açık aydınlık yönü vardır arkadaşlar. O yüzden iyi yönde etkilenme ve kötü yönde etkilenme de olacaktır. Zaten bu dünya böyledir. Her şey bir denge içinde bizi yansıtıyor evren. Dediğim gibi ilişkilerimizde daha bir duygusal anaç yapıda olacağız. <coughs> Pardon. Aile kurmak, ev sahibi olmak, bebek sahibi olmak isteyenler için daha bir bu etki çoğalacak. Duygusal ihtiyaçlarımızı kendimiz karşılayan olgun bireylersek eğer süreci şefkat ve sevgi dolu yaşarız. Ancak beklentilerimizi yaşıyorsak, yoğun duygusal beklentilerimizi karşılayamıyorsak, yoğun duygusal patlamalar, dediğim gibi bakın. Hem bu aydınlık yönü hem karanlık yönü birbirini yansıtıyor. Bu ki eğer dediğim gibi bu süreçte kendini bilen bir bireyseniz, bu açıyı anlayabiliyorsanız rahat bir şekilde şefkatli, sevgi dolu, anaç bir şekilde bu süreci yaşarız arkadaşlar, yaşarsınız. Ama eğer bu yaşamıyorsanız eğer bu olgunluğu, seviyeyi, yoğun duygusal patlamalar, istediğinize ulaşamadığınız için eğer ikili ilişkilerde bir birliktelik, bir evlilik ya da çocuk istiyorsanız, eğer bu isteğinizi karşılanmıyorsa duygusal patlamalar, ilişkilerde sorunlar, Özellikle anne birey kendinizden büyük annelerle sorunlar yaşamamız çok yüksektir arkadaşlar. Duygusal patlamalar, alınganlıklar, ilişkilerde anne terapist arama, agresif ve dolaylı tavırlar yaşayabiliriz arkadaşlar. Pasif agresif gelgitler. Dediğim gibi anne bireyleriyle, kendimizden büyük kadınlarla sorunlar yaşayabiliriz. Anne karmamız, ifade edemediğimiz duygularımız, çocukluktan bugüne bastırdığımız ihtiyaçlarımız bugünlerde görünür duruma gelecek bastırılmış duygularımız arkadaşlar. Bu duyguları iyileştirmek için hayatı karşımıza onlara fark ettiren insanlar çıkartabilir. Karmik olarak evren bize bu sorunlarımızı gösterecek insanlar karşımıza çıkartabilir. Onlara öfkelenmek yerine bizde tetiklenen duyguya bakmak, önemlisi kendi deneyimlerimizle hayata bakmak çok daha doğru olacaktır arkadaşlar. Gerçek bir olgunlaşma yaşayarak kendimizi anlamak, kendimizi ebeveynlik yapabilmektir doğrusu olan arkadaşlar. Duygularımızı ve ihtiyaçlarımızı bastırmıyor, geçmişe ve insanlara bağımlı yaşamıyorsak büyük bir başarma gücü ortaya koyacağız. Tekrar edeyim, duygularımızı ve ihtiyaçlarımızı bastırmıyorsak, büyük bir başarma gücü ortaya koyuyorsak sezgilerimiz, yaratıcılığımız kuvvetlenecektir arkadaşlar. Ancak içsel ihtiyaçlarımızı kendimiz gidermek yerine başkalarından bekliyorsak, bireyselleşemiyorsak, duygularımız mantıkla dengelenemiyor, sürekli geçmişe takılı kalıyorsak bu bize tabii ki sorunlar olarak geri dönecektir arkadaşlar. Dediğim gibi bu süreç 2 aylık süreç, önemli bir süreç. Zaten hayat bize hep bir dersler vermek için var zaten. Gezegenler de bunun zaten enerji makinaları. Mide, göğüs ve bağırsak sorunları olanlar özellikle dikkat etsin arkadaşlar. Bu evrede stres ve nefes problemleri yaşayabilirsiniz. Kendinizi izole edebilirsiniz arkadaşlar. Bazı bu solunum yolları sorunları yaşayanlar kalabalık ortamlardan, hastalıklardan uzak durmasını öneriyorum sizlere. Bu süreçte daha dengeli yaşamak için dans edebilirsiniz. Kendi daha motive etmek için spor yapabilirsiniz. Karın bölgemizi daha çok hareket ettirmek için sporlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Hareketsiz kalmamak, hafif ve sağlıklı beslenmek önemli bir bu işin püf noktasıdır arkadaşlar. Bunu özellikle size öneriyorum. Zaten bahar mevsimi, evde oturmayın. Hareket edin, en olmadığı 10-25 dakika bir yürüyüş günde çok iyi bir sağlık için doktorların da önerdiği bir durumdur. Günde en az 25 dakika bir hafif bir yürüyüş. Güneşten fazla fazla yararlanalım arkadaşlar. Mantığı ön plana almak faydalı olacaktır. Çünkü bu sıralar çoğunlukla duygusal olarak Olaylara bakıyoruz, kırılgan yaklaşabiliriz olaylara karşı. O da bizim kendi özel hayatımızda ve iş hayatımızda sorunlar yaşatabilir. Bunu özellikle size öneriyorum. Toplumda deprem gerçekleri, ailelere güvenli alan sağlamak, çocuklar daha fazla gündeme gelebilir. Şu sıralar zaten biliyorsunuz hepimiz böyle artık bu deprem bölgesinde yaşayan insanlar için o kadar çok üzülüyoruz. Biz de mesela içinde yaşayan insanlarız. Çok insanlar halen psikolojik olarak sorunlar yaşıyor. Hem maddi olarak çadırlarda yaşayan insanlar var Adana'da bile. Gerçekten de çok üzücü konular yaşanıyor ve orada yaşayan çocukları da gördükçe insan daha da çok üzülüyor bu konularda. Dediğim gibi o yerlerde yaşayan konular, çocuklar daha fazla gündeme gelebilir. Seçim zamanı olacağı için bu ülkemizin yükseleni tetikleniyor. Türkiye'nin burcu Akrep, yükseleni Yengeç burcu zaten. Çok güçlü ve büyük ses getirecek önemli olaylara gebe bir seçim yaşayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Dünyaya gelecek olursak dünyada savaş enerjisi artmaya başladı zaten. Bu enerjinin girmesi daha da yükselecek. Liderlerin skandal açıklamaları, gücün halklara geçmesi, yangınlar, su taşkınları zaten gündeme gelecek. Zaten Satürn'ü de videomda eğer izlediyseniz Satürn balık süreci kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Satürn balık sürecinde ya su baskınları ya da sel baskınlar ya da kuraklık tehlikesi bazı bölgelerde için risk teşkil ediyor. Bu birkaç yıl için dediğim gibi eğer videomu izlediyseniz izlemenizi öneririm arkadaşlar. Cesaretle atılım yapmamız gereken konularda duygularımız ön plana çıkabilir. Doğru tepki vermekte zorlanabiliriz arkadaşlar. 20 Mayıs'a kadar gündemimiz aile, ev ve toprak olacaktır arkadaşlar. 7 aydır İkizler Burcu'nda seyrine devam eden enerjimizi, mücadele gücümüzü, irademizi temsil eden Mars 25 Mart dediğim gibi 13.56'da Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Duygularımızın temsilcisi Yengec'e geçmesiyle 20 Ağustos'tan bu yana süregelen belirsizlikler, kararsızlıklar yerini duygulara, içsel güvene, ev, aile meselelerine bırakıyor arkadaşlar. Mücadeleden çok duygusal güvenliğimizi ön plana çıkaracağımız, sahip olduklarımızı korumak için savunma, koruma moduna geçebileceğimiz, yani kendimizi evimiz için bir anne, kucaklayıcı, korumacı bir anne gibi evimizi ve çevremizi annelik yapacağımız bir moda giriyoruz arkadaşlar. Ani içgüdü ve hislerle harekete geçebiliriz. Evde vakit geçirmek, ev dekorasyonuyla uğraşmak, yeni bir yere eve taşınmak, ailemize geçmişten tanıdığımız insanlara vakit ayırmak isteyebiliriz. Zaten bayram da tam için zamanında güzel bir zamana denk geliyor. Ev, aile, geçmiş meseleler, mücadele, geçmiş meseleler konusunda mücadele etmek, enerjimizi bu alanlara harcamak durumunda kalabiliriz arkadaşlar.
Evet, güzel bir süreç, artısıyla eksisiyle, yani dediğim gibi bunları bilerek hareket etmek daha doğru olacaktır. O yüzden dediğim gibi enerjileri bize gezegenler veriyor. Bunları uygulamak, bilmek ve bunlara göre hareket etmek bize kalmış bir şey arkadaşlar. İnşallah size yardımcı olmuştur bu söylediklerim, anlattıklarım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İnşallah yarın tekrar yine görüşürüz. İyi günler.